Merhaba, Hareketli Görüntünün Tarihi dersinin 4. programında televizyon yayın sistemleri, yüksek tanımlamalı televizyon ve televizyonun tarihçesi konularını ele alacağız. Şimdi dilerseniz öncelikle televizyon yayın sistemleriyle programımıza başlayalım. Dünya genelinde uzun yıllardır kullanılan 3 analog renkli televizyon sistemi NTSC, PAL ve SECAM'dır. PAL Türkiye'de kullanılan sistemdir. Bunun yanı sıra birçok Avrupa, Asya ve bazı Afrika ülkelerinde de kullanılır. Bu sistemler yaklaşık olarak yarım yüzyıldır dünya genelinde kullanılır. Yayınlar karasal, uydu ve kablo üzerinden yapılır. Avrupa Birliği'nin aldığı bir kararla analog televizyon yayınlarının 2014 yılına kadar Avrupa Birliği üye ülkelerinde sona erdirilmesi planlanmıştır. ASO olarak tanımlanan bu karar sonucunda birlik üyesi ülkelerde yayınlar sayısal olacaktır. Uydu ve kablo üzerinden yapılan yayınların çoğu sayısaldır. Amaç, karasal yayınların sayısal olarak yapılabilmesidir. Analog televizyon sistemleri, gelişen sayısal iletişim tekniklerindeki gelişmeler ve izleyici beklentileri karşısında yetersiz kalmıştır. Bunun temelinde iki nedeni vardır. Görüntü kalitesi ve çözünürlüğü düşüktür. Ayrıca çoğalan yayınlar nedeniyle kanal sayısı ihtiyacı artmıştır. Analog görüntü tekniği ile bu iki sorunun çözülmesi olanaksızdır. Televizyon yayın kanallarının artmasıyla birlikte özellikle karasal televizyon yayınlarında kanal sorunu ortaya çıkmıştır. Frekans spektrumu, televizyon, radyo ve uydu yayınları gibi yayınların hangi frekanstan yayın yapılacağı uluslararası kuruluşlarca standart hale getirilmiştir. Standartlara göre televizyon yayınlarının yapılacağı frekans aralığı bellidir. Eğer bir bölgede çok sayıda karasal yayın talebi varsa, bazı televizyon kuruluşlarına karasal yayın izni verilemeyebilir. Belirlenen her analog televizyon kanalından sadece bir televizyon yayını yapılabilir. Bu özellik zaten dar olan frekans spektrumu nedeniyle televizyon kuruluşlarına yayın sınırlılığı getirmektedir. Kısaca analog yayın teknikleriyle bu sorunun çözümü olanaksızdır. Yüksek tanımlamalı televizyon çalışmaları gelişmiş ülkelerde uzun yıllardır devam eder. Bu alandaki ilk örnek NHK Japon Yayın Kuruluşu'nun HDTV projesidir. Projenin amacı geleceğin televizyon sistemlerinin geliştirilmesine yöneliktir. Geliştirilen sistemle 1970'li yıllarda NTSC sistemindeki 525 satırın üzerine çıkılarak 1125 satıra ulaşılmıştır. Böylece satır sayısı iki kat artmıştır. Benzer çalışmalar 1980'li yıllarda Avrupa'nın değişik ülkelerinde yapılmıştır. 1980'li yıllarda PAL sistemindeki 625 satırın üzerine çıkılarak 1250 satıra ulaşılmıştır. Diğerinde olduğu gibi geliştirilen bu sistemde de satır sayısı iki kat artmıştır.
Bir resim karesindeki satır sayısının artması, çözünürlüğün de artması anlamına gelir. Günümüzde HD görüntü çözünürlüğü 2.1 milyon benek ya da kare, yani 2.1 megapikseldir. NHK Japon Yayın Kuruluşu Bilim ve Teknik Araştırma Laboratuvarları 1981 yılında ABD'de SMPTE ve CBS ile 1982 yılında ise Avrupa'da EBU ile birlikte denemeler yaptı. NHK 1983 yılında MUS yayın sistemini geliştirdi. Sistem, bant genişliği fazla olan HD sinyalini sıkıştırarak var olan kanallardan yayınlanmasını sağlamaktaydı. MUS sistemi ile ilk deneme Japonya'da Tsukuba Expo 85'te yapıldı. MUS sistemi bir analog yayın sistemidir. Toplam 1125 satır, 1035 aktif satıra sahiptir ve geçmeli tarama özelliklerine sahiptir. 2 veya 4 kanal ses yayını vardır. NHK'nın geliştirdiği HD TV sistemine Hi-Vision adı verilir. Hi-Vision çalışmalarının kronolojisi ekranda gördüğünüz gibidir. Sistem üzerinde çalışmalara başlanması 1964, ilk sunuş 1969, yayıncılık formatının oluşumu 1976, fuar tanıtımı 1985, deneme yayınları 1989, uydu üzerinden yayın 2000, karasal yayın 2003. Japonya'da geliştirilen ilk HD TV sistemi sayısal değil, analog özelliklere sahipti. İletişim tekniklerinin gelişmesiyle birlikte HD TV sistemi sayısal özelliklere sahip olmaya başladı. Sinyal işleme ve sıkıştırma tekniklerinin gelişmesiyle birlikte sistemler tamamen sayısal oldu. 1960'lı yıllardan bugüne kadar Avrupa'nın değişik ülkelerinde PAL ve SECAM sistemleri kullanılmıştır. Japonya'nın 1125/60 Hz'lik HD TV sistemiyle yarışabilmek için Avrupa ülkeleri bir araya gelerek Euroca 95 ve EU 95 projesini başlatmışlardır. Amaçları Avrupa'nın kendisine ait olan bir HD TV sistemini geliştirmektir. 1986 yılında EU 95 projesi çerçevesinde başlatılan çalışmalar sonucunda Avrupa'da yayın yapan ve yayın cihazı üreten firmaların işbirliğiyle bir Avrupa HD TV sistemi geliştirilmiş oldu. PAL Plus 1989 yılında Avrupa'da PAL sisteminden geliştirilen ve görüntü kalitesi iyileştirilmiş bir yayındır. Amaç, mevcut PAL vericileri üzerinden 16.9 geniş ekranlı yayın yapmaktır. Bu yayınların alınabilmesi için PAL Plus alıcıları geliştirilmiştir. Avrupa'da geliştirilen HD TV sisteminin yayınlanabilmesi, yüksek güçlü iletişim uydularının kullanılmasını gerektiriyordu. Televizyon izleyicilerinin çoğu karasal yayınları almaktaydı. Bu nedenle araştırmacılar HD yayınlarının karasal olarak yayınlanması çalışmalarını başlattılar.
HD Divine sistemi Avrupa'nın ilk sayısal dar bantlı HD TV sistemidir. Proje İskandinav Karasal HD TV projesi olarak tanımlanmıştır ve İsveç'te geliştirilmiştir. İlk defa Amsterdam'da tanıtılmıştır. 1989 yılında Amerika'dan ve Amerika dışından 21 kuruluş kendi geliştirmiş oldukları televizyon sistemlerinin denenmesi için ABD'deki ilgili otoritelere başvuruda bulundular. Önerilen 21 sistemin tamamı analog sistemdi. Bunlardan 10'u gelişmiş televizyon, 11'i ise HD TV özelliğine sahipti. Bunların içinde 5 sistem denenmek üzere seçildi. Önerilen bu sistemler test edildi. Eylül 1990'da FCC ilk raporunu yayınladı. Bu raporda HD TV yayını ile ilgili olarak bu yayının var olan televizyon kanalları kullanılarak yapılması, var olan NTSC yayınıyla eş zamanlı olması, 6 MHz'lik bant genişliği kullanılması kararları yer aldı. ABD'deki çalışmalara bu ve benzeri kararlar doğrultusunda devam edildi. Evet, böylece hareketli görüntünün tarihi dersimizin 4. bölümü olan Yüksek Tanımlamalı Görüntü Yayıncılığının tarihçesi burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.